Günaydın. Çocukları okula bıraktım. Biraz sohbet edelim istedim. Cumartesi günü Sakarya'ya gittik. Babamın yanına. Bugün ameliyat olacak. Umarım güzel geçer. Yani her gün de bundan bahsediyorum ama kusura bakmayın yani gündemim bu benim. Yani şu an babamın iyileşmesi tek gündemim. O yüzden biraz moralim bozuk. Ya şu konuya değinmek istiyorum bugün. Ben baby boomer kuşağıyla anlaşamıyorum ya. Yani o tabii bu kuşak benim anne babam da dahil. Yani sürekli bir çatışma halindeyim. Sürekli böyle bir aslında onların öyle olmadığını böyle bir itiraf etme modundayım. Yani haklı çıkmak <laughs> istiyorum yani. Ya bana soruyorlar işte annen nasıl, baban nasıl? Ya babamın durumu belli. Babamın durumu kötü. Söylüyorum. Diyabete bağlı. Aa işte burada bir tane komşu var. O da bacağı bilmem ne olmuş, şey olmuş. Ne yapayım? Yani senin komşundan bana ne? Aslında orada o acıyla mücadele edememe hali var. Hani beni teselli edecek bir şey bulamıyor. Onun yerine şey diyor işte, bende de var. Hani bir tek o acı sende yok. Bir tek bende de var. Yani benim de bir tanıdığım öyle. Yani o kadar anlayışsızlar ki sana anlatamam. Yani benim tek beklentim, hatta hiçbir şey beklemiyorum da hani artık yakın olduğumuz için ister istemez o konuya giriyorsun ve yani bir şeye ihtiyacın var mı? Yapabileceğimiz bir şey var mı? Ya da ne bileyim nasıl yardımcı olabilirim? Gibi şeyler sorabilirsin. Yani bende de aynısı, hani Cem Yılmaz'ın <laughs> skeci var ya, aynısı kaynımda da var. Okey. Zaten hepimiz aynıyız yani, insanlar hep aynı. Yani gerçekten moralimi bozan böyle insanlardan gelen şeyler ya. Bunlara tahammülüm yok gerçekten. <clears throat> Dün böyle bir şey oldu da. Gir araya gir. Şuna bak. Şuradan girmeye çalışıyor. Gir. Ya her sabah bu İstanbul trafiği. Ya Sakarya'ya gidiyorum. Gerçekten çok güzel ya. O Serdivan bölgesi. Bisiklet yolları, geniş bulvarlar, evler en fazla 3 katlı. Yeşil zaten. Yani Sakarya yeşil bir yer. 2 adım gidiyor, 15 dakika gidiyorsun gölün oradasın. 15 dakika gidiyorsun ormandasın. Yani ben Sakarya'ya taşınmak istiyorum ya. Gerçekten bıktım bu İstanbul'un çilesinden.
Yani çok sıkıcı ve yorucu. Bugün oruçluyum. Oruç tuttum bugün. Bakalım nasıl olacak. 2 gündür tutamamıştım. Yani aç kalmakla ilgili hiçbir sıkıntım yoktu. Su olayı biraz şey. Allah'tan hava soğuk da suya çok ihtiyaç duymuyoruz. Alican Demiroğlu'ndan bahsetmiştim size. YouTube kanalına Ramazan'da nasıl kilo verilir diye bir tane video koymuş. Ona baktım. Tatlı yemeyin diyor. Mümkünse sahur yapmayın. Bol su tüketin. Su tüketmeyi ihmal etmeyin diyor. Az bir çorbayla açıp mümkünse böyle bir 3-4 dakika bir bekleyin. Bir midemiz sindirsin diyor. Sonra ana yemek. Yanında bir dilim ekmek de yiyebilirsin diyor. Öyle uygulayacağım ben. Dudağım çok kötü. Belki görüyorsunuzdur. Ya bağışıklığım çok fena düştü bu hastalıktan sonra. Nasıl toparlayacağım onu düşünüyorum. Lahana turşusu falan probiyotik, prebiyotik galiba. Ev yoğurdu. Onlardan mutlaka yemek lazım sanırım. Sirke. Bir bağırsak floramı bir toparlamam gerekiyor. Netflix'te bununla ilgili bir belgesel vardı. Bağırsak florasını bahsediyordu, böyle animasyonlarla destekliyordu. Yani 40 çeşit sebze yemek gerekiyormuş bağırsak florasını zenginleştirmek için. Depresyonu falan da etkiliyor bu bağırsak florasındaki şeyler. Sürekli ruh hali düşükse eğer bağırsaklara da bir bakmak gerekiyormuş. Ya bu ara anneliği <laughs> sorusu, anneliği ben zaten 12 yıldır sorguluyorum da. Yani böyle çocukların anne babaya böyle aşırı böyle bütün sorumluluğu atması, hani nerede yanlış yaptık, ne yaptık? Yani eşimle beraber bunları çok sorguluyoruz şu ara. Sürekli bir talep etme, isteme hali var. Ve kendi sorumluluklarını yerine getirme gibi bir şey yok. Dürtüsü, bir acelesi yok. Yani her şeyi bizden talep ediyorlar. Her şeyi bizden bekliyorlar. Bu arada 5 milyon ev genci varmış. Hiçbir şey yapmadan evde duruyorlarmış. Yani dışarı atılamıyorlar. Tabii bu ülkenin durumu da hani ekonomik kriz ve gelecek belirsizliği de insanları çok ciddi anlamda depresyona sürüklüyor. Antidepresan kullanımı falan çok artmış.
Ama ben şeye inanmıyorum. Kafasına göre antidepresan alan yok benim hiç çevremde. Yani gerçekten ona ihtiyaç duyduğu için antidepresan kullanıyor. Ya bu aralar bu konuyu çok düşünüyoruz. Mesela bir arkadaşımla konuştum. Aynı durumdayım Neslihan dedi. Yani kızı bir tane kitap siparişi verdirmiş. Bir kitap istemiş. Kitap iş yerine geldi diyor. Ama o gün başka bir yerdeymiş. Ve benim iş yerine uğrayıp o kitabı alma şansım yok. Ve başıma gelecekleri biliyorum yani. Arabaya biner binmez nerede benim kitabım diye bağıracak, çağıracak. İşte oraya gidip alsaydın bilmem ne bana akıl verecek. Ben zaten bütün gün çalışmışım, yorgunum. Yani resmen onun duygusuyla mücadele edemedim dedi yani ve yalan söylemiş. Kitap gelmedi demiş. O kadar o kadar iyi anlıyorum ki onu. Yani bazı şeylerin olmayacağını, bazı şeylerin ertelenmesi gerektiğini, hani haz erteleme olayı var ya, o artık yok. Yani her şey o kadar hızlı akıyor ki, işte bu storyler, reels'lar. Yani benim gerçekten hani ben 15 senedir falan, yani İnstagram kurulduğundan beri ben hep Instagram'daydım. Seviyorum. Şu an resmen sosyal medyaya ara verme ihtiyacı duyuyorum. O kadar hızlı akıyor ki o storyler, şeyler, reels'lar. Adam mesela mutfağını dönüştürüyor. Bir dakika içinde koca mutfağı dönüştürüyor. Ve inanıyorsun yani beynin onu gerçek zannediyor. Yani bir dakikada o mutfağın dönüştüğünü zannediyor. Evet, bunun gerçek olmadığını biliyorsun ama arka yüzü görmediğin için onu öyle kabul ediyorsun ve sen de işte mesela özeniyorsun. Sen de mutfağını yenilemek istiyorsun. Bir bakıyorsun bir ay sürüyor. Ve çıldırıyorsun yani niye olmadı, niye orada öyle değildi falan diyorsun. Yani zihnin ve aklın böyle şey oluyor. Kafa karışıklığı. Yani sürekli ben 2-3 ayda bir post paylaşmayı zaten bıraktım. Reels falan da paylaşmıyordum. Yani şöyle bir giriyorum, hızlıca bakıyorum ve kaydırma şeyine tuzağına düştüğün zaman oradan da çıkamıyorsun. Yani seni diğer hayattan da koparıyor. Hayattaki yapacağın <laughs> diğer şeylerden de koparıyor. Ve dediğim gibi yani bu beni çok aşırı yoruyor. Çok fazla insana maruz kalmak. Mesela bu insanları yalnızlaştırdı da. Yani ben misafir ağırlamayı çok severdim. İş yerinden arkadaşlarımı mutlaka ayda bir çağırırdım. Güzel yemekler hazırlardım. Yani zihnim o kadar dolu ki yani bunların hiçbirini yapmaya şeyim de yok yani hevesim de yok.
Çok yorucu gerçekten, hayat çok yorucu yani. Bakın bir saat önce çıktım. 8'i 20 geçe çıktım. Önce büyük kızımı bırakıyorum okula. Sonra da diğer kızımı bırakıyorum. Ve ikisi birbirinden ayrı uçlarda. Yani biri Ataşehir'de, biri Kozyatağı'nda. Neden? Servis yok. Bir tanesinin servisi yok. Devlet okulu olan. Özel okul olanın zaten servis fiyatını hiç söylemeyeyim yani. 2 kilometrelik yola dünya parası alıyorlar. Bir saat sürüyor ya da 1,5 saat sürüyor en fazla. Artık böyle kabullenme hali de var. Yani bu kaosu kabullenmişiz arkadaş. Yani yüksek kira veriyorsun. Trafiktesin her gün. Benzin masrafı cabası. Bir de şey olmuyor mu? İşte arada bir yani İstanbul'un nimetlerinden yararlanamıyoruz. İşte dün bir Yerebatan sarnıcına gittik de ne yaptık? 1000 lira harcadık. Yani hiçbir şey yapmadım. 200 lira otoparka verdim. 425 lira o Sultanahmet köftecisi dandik şeye verdim. Lastiklere. Sonra tost most bir şeyler aldım oradan hemen ayaküstü. Çok acıkmışlardı. Allah'tan müze ücretsizdi yani. Ha bu arada şeyi saymadım. Avrasya Tüneli'nden geçtik. Benzin falan saymadım yani. Adım atıyorsun zaten para. Ama neye harcadığını da bilmiyorsun. Böyle sürekli bir tüketen aşırı kapitalist bir düzen var yani İstanbul'da. İşte bir de sürekli her şeyin hemen olma hali. O hazların sürekli orada bulunma hali. O yüzden küçük bir yere yerleşip yani daha böyle sakin bir hayat sürmek istiyorum yani. Biraz karamsar mı oldu? Sabah sabah.
Aynısı. Sadece bu sefer CHP'nin tarafında bu adam. Ve bütün yani köken olarak da hani sağ altyapıdan geliyor. İşte hafızlık desem var. İşte Samanyolu TV kötü. Ama ona rağmen ben Kılıçdaroğlu'nu destekledim mesela. Tamam. Acaba o zaman şöyle bir şey olabilir. Göreve geldiğinde ilk ziyarete gittiği iş adamı kim? Büyük hani beşli şirket diyebiliyorsunuz ya şimdi asıl kelimeyi kullanmayayım. Daha olabilir. Daha hukuk sistemi. Denizcilik Lisesi'nden mezun olduktan sonra yurt dışındaki üniversite fark ettim ve analiz ettim. Böyle bir bile kağıttan. Burada zaten hani eğitimin ne durumda, hükümetin çok güçlendiğini düşünüyorum. Hukukun rahatlaması için işte daha
Şimdi köfte yapacağım.
Köfte için kıymayı koyuyorum. Hayfene diye bir tane baharat var. Onun 5. element baharatı çok lezzetli oluyor. Köftelere çok yakışıyor. Ama kalmadı. Sipariş vereceğim. Galeta unuyla yapıyorum ben. Şöyle göz kararı bir galeta unu koyuyorum. Ekmekle güzel olmuyor. Bir tane yumurta. Tuz, karabiber. Bazen pekmez de katıyorum. Güzel bir tatlılık veriyor. Aa, soğan koymayı unutuyordum. Kafam gitmiş benim ya. Uf, çok fena yandım ya. Biraz da sarımsak tozu atalım. Bir kere yanlışlıkla soğan koymamıştım da yemediler ya. <laughs> İftara 5 dakika kaldı. Ya bu iftar olayı gerçekten oruç tutan insanlar anlar sadece. Şöyle köftem kaldı, onu pişiyor. Çayımız demleniyor.